Bak şuraya tıkla. Bak. Evet oraya.
Buraya.
Saçını yapabilirsin. Saç yapacaksın şimdi.
Buralara basıyoruz değil mi?
Evet bas bas.
Aa, bu.
Ben bilmem vallahi. Sen seçer ne seçersen seç.
<laughs> Bu.
Ama sana söyleyeyim bunun bak burada var. Mesela bundan burada.
O çok tatlı bu.
Bak şu da var. Evet o da var.
Bu biraz.
Evet arkaları şey. İstediğini yapabilirsin. Bunu mu seçtin? Daha saçlarının önünü yapmadın.
Gözlerini.
Kahkül yapmayacağım mı?
Aa doğru ya.
Saça gel.
Burası değil mi?
Evet. Sen saçını ne ara sarı yaptın? Bunu mu seçeceksin?
Evet.
Neyse bak burada saçlarını şey yapabiliyorsun. Anlatayım sana. Burada saçlarını koyabiliyorsun.
Bu ne?
Koyabiliyorsun ama küçükleri de var. Bak ileri git küçükleri de var. Evet öyle falan. Şekilli de var. İleri git.
Ben bunları seçmeyeceğim.
Bu da arka saç.
Şeye geçebilir miyiz?
Arka saç bu da.
Yapmayacağım ben. Şey...
Yapmayacağım mı? Göz mü? Göz burada. Bu ne be?
Hayır. Güzel olmadı. Böyle mi yapıyorlar?
Ay bak şu çok güzel oldu.
Tamam bunu yapayım. Hangi renk yapayım? Bunu yapayım.
Oha Berfin ya. Sarı saç yapıyorsun hem de siyah göz yapıyorsun ya.
Yani.
Bunlar kirpikleri.
Kirpikleri bir.
Evet bak. Kirpiklerini kırmızı mı yapacaksın?
Siyah yapayım.
Siyah yap. Bak göz rengi. Allah. Kırmızı oldu.
<laughs>
Göz rengini nereden basıyorsun? Aha burada. Göz rengini yap bakayım.
Ne? <laughs>
Aa dur. Ah bu çok güzel o.
Hangisi?
Şu mavi.
Tam.
Amanım. Bayağı güzel oldu. Ağzını artık ben konuşmuyorum, sana bırakıyorum.
<laughs> Eyvah.
Bak burada kaşlar da var.
Hem konuşmayacaktın. <laughs>
Berfin ona biçim bir mutlu.
Böyle yapayım.
Bak burada ağız var. Evet. Diğerleri de var. İleri git istersen.
Ay tamam.
Bak bu da var.
Ay bu çok tatlı.
Ben bunu çok güzel. Evet çok tatlı değil mi? Bak.
İsliğe geçebilir miyiz?
Bunu da yanakları yapıyorsun.
Ay bu olsun mu?
Olsun olsun tabii.
İsliğe geçelim.
Şapkalar yerindesin. Şimdi şapka falan takabilirsin.
Bence diyorum. <laughs> Şaka.
Poco, aa Poco'nun şapkası. Neyse hadi.
Berfin ya birazcık uyum öğren, uyum. Topa saç yapıyorsun bir de şey yapıyorsun ya.
Hayır ya, ben bunları yapmayacağım. Üstlere geçeceğim. Üstleri hiç güzel yapmıyorum.
İnşallah güzel yaparsın.
<laughs> Güzel değil.
Berfin niye bağırıyorsun? Bak bu güzel oldu işte bu.
Aa, ne yapıyorsun elinle? Aa, dolaba sıkışmışım. <laughs> Evet arkadaşlar.
Çekmece o, dolap değil. Bak şunu yapabilirsin.
Bu mu?
Hayır o değil ya. Bak. Şu onun altına etek de giydirirsin.
Çok güzel. Etekler nerede?
Bir dakika. Etekler burada galiba sanırım. Yok burası ayakkabıymış.
Bu.
Burası çorap. Ayakkabıyı çıkar istersen en son yapalım. Etekler burada.
Tamam. Hiç güzel bir etek yapmayacağım.
Bence güzel. Neden ki? Şimdi renklerine uyum sağlaman lazım.
Dur ben bakıyorum arkadaşlar. <laughs> Şöyle.
Seçsene hadi hangi. Berfin öyle karışık karışık siyah olmadı ya. Bari birazcık griye.
Beyaz falan.
Bak şu oldu bence. Ha bak bu yaptın ya şu. Ha bu.
Tamam.
Şu maviliğe de beyaz yaparsın. Hep ben sana yardım ediyorum.
Ha sen konuş. Ay bunu ya siyah yapsaydım. Dur.
Siyah yap. Ha şimdi üstüne falan rengini yapacaksın. Yine şuraya basacağım. Yine aynı renk yap bence. Yoksa şey olacak. Aha evet bu. Üstünü de beyaz yap.
Ay.
Ben karışmıyorum. Hadi karışmayacağım.
Beyaz yakışmadı bence.
Oo az önce yaptığın çok güzeldi.
Bu mu? Bu mu? Bu mu?
Evet.
Ha, tamam.
Bak şurada kolları da var. Bak süslü püslü kollar var. Mesela bak bir şunu da kullanabilirsin.
Bunu yapacağım. Ha sen bunu olmayacaktın.
Tamam. Konuşmuyorum. Hangi renk yapacağını falan filan. Ama sana öğretiyorum.
Ben.
Çünkü sen hiç oyun oynamadın. Bak burada çoraplar.
Ha çorap. Biu. <laughs> Biu. Bu olsun bence. Çorapların ya.
Gözükmeyecek. <laughs> Neyse.
Duy.
Sadece bir tanesi pembe oluyor şu anda.
Pembe. Burası <laughs> beyaz. Pembe. Beyaz.
O kadar gri yaptın şimdi de pembe yapıyor. Neyse ama senin şeyin. Burada da ayakkabılar var.
Şampuan dedi. Bu güzel oldu.
Tamam.
Güzel oldu mu?
Ben nereden bileyim, sen yapıyorsun. Kırmızı yaptı gitti. Ya bana bakıp duruyorsun.
<laughs> E sen bana bakıyorsun. Aa.
Beyaz yaptım da. Hayır orası.
Ya neydi? Ayakkabısı siyah mıydı? Beyaz mıydı? He. Mor yapayım ayakkabısını, burasını. Hah.
Bak aynı oldu şimdi.
Çok tatlı olacak.
İnşallah yani inşallah diyelim. Sen nereye bastın? Heh. Bak burada da şeyler var. Kuyruk mu muyruk mu? Heh. Var. Sen bunu koymazsın ya. Değişik değişik şeyler var burada.
<laughs> Bu ne ya?
Bak burası da var. Kuyruk yeri.
Kuyruk. Ay. <laughs> Bu ne arkadaşlar?
Hadi devam et. Yani çok uzun video olmasın.
<laughs> Ay.
Yani güzel.
Yanıyor.
<laughs> Allah'ım hadi kuyruğun rengini.
Dur burasını pembe.
Pembe, pembe. Bu ne be?
Olmadı. Pembe olmadı. <laughs> Sarı oldu bence. Ha, sarı olmadı. <laughs> Ne?
Ha beyaz güzel oldu bence. Aynen, aynen bu güzel.
Tamam.
Pembe gözükmüyor zaten bak.
Çuku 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 olsun.
Pembe gözükmüyor. Eklerim.
Çuku şu ay.
Ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Bak şimdi burada gözlük, Allah kahretsin. Heh. Bak burada gözlükler var. Bak.
Oo, çok güzel gözlük seçeceğim.
Mesela bunun içi görünmüyor. Ben hep bunu kullanıyorum. Allah'ım ya.
Bunu kullandım.
Burada boynuzlar da seçebilirsin.
Ha tamam ben bunları öyle. Bu ne annem?
Ay bu çok tatlı ama çok büyük geldi ya.
Bence bir gelmedi. Ay. Boynuzlarını.
Abartma. Neyse hadi sen istediğini yap.
<laughs>
Bitti mi şimdi karakterin?
Evet arkadaşlarımızı gösterelim. Oy oy oy.
Birincisi şimdi senin karakterini eleştireceğim.
<laughs>
Her sana karakter yap dediğinde saçını sarı yapıyorsun. Neden?
Çok tatlı durdu diye.
Ama her zaman sarı yapıyorsun. Hem de bu bak bir arkasına ekle dedim bir şeye bak. Şunu ekleyebilirdin. Allah saçını da şey yapmış buradan. Mesela bak bir şunları falan ekleyebilirdin buradan. Arkasından şey yapabilirdin.
Ben onları sevmiyorum, kullanmıyorum.
Bak bunu da buradan da bunu yapabilirdin gerçek saç görünsün diye. Elbise modanı sevdim bak. Elbise güzel. Elbise güzel. Elbisede sıkıntı yok. Ama saç moda falan hepsi berbat. Ya aldırma bak, üzülme ama hepsi berbat. Bu karakteri <laughs> kim beğenir?
Ay. <laughs> Arkadaşlar yorumları yazın, güzel olmuş mu, çirkin olmuş mu?
D. Bence hiç kimse beğenmez.
Bu annem belki beğenir.
Bu ne? Bu ne Berfin saç?
Ya belki beğenir.
<laughs> Ay bak bir üstünü tam komple gri yapmış. Ayakkabılarını mor yapmış. <laughs>
Neyse arkadaşlar beğenin. Bak üzüldüm arkadaşlar.
Gel sen de.
Al.
Arkadaşlar neyse videoyu durduruyorum. Herkes kendine iyi baksın.
Al çık pa.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Muah.